Bolu protokolü her bayram olduğu gibi bu bayramda da yaşlılarımızı ziyaret etti.
İyi bayramlar. Delikanlı iyi bayramlar. İyi bayramlar. Maşallah.
Başta Vali Aydın Baruş ve protokol üyeleri yaşlıların tek tek elini öptü, dertlerini dinledi ve onlarla sohbet etti. İzzet Baysal Vakfı Huzurevi ve Çakmaklar Huzurevi'nde bulunan yaşlılar bu ziyaretten oldukça memnundu.
İyi bayramlar. Ay maşallah. İyi mi? Problem yok değil mi? Maşallah.
Ziyarette bir taraftan ikramlar yenilip içilirken diğer taraftan sohbet zaman zaman koyulaştı.
İyi misin?
Allah nice bayramlara ersin.
Bak.